Evet arkadaşlar, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Among Us oynuyoruz Yusuf'la beraber. Evet. Ne olduğumu gördünüz. Söylemeyeceğim çünkü arkadaşlar Yusuf yanımda maalesef. O yüzden
Arkadaşlar ablamdan çok pis tırsıyorum şu an.
<laughs> gidiyorum arkadaşlar.
Tırsıyorum.
Şöyle önce bir görevlerimize bakalım bence. Tamam. Communications'da şöyle. Hı. Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Ama bana göster.
Yok dur. Bir dakika ya.
Ne?
Aha. Eğer bu adamsa beni öldürür. Öldürmedi bence, siyah değil.
Ne?
Mor da geldi buraya. Şu görev nasıl Yusuf?
Ben de bunu tam bilmiyorum. Çok gıcık bir görev. Bunu ben Sesekel'den öğrendim de aynısını yapıyorum.
Ne yapacağız? Bu şeyi mi çevireceğiz?
Hani yanında kırmızı ışık yanıyor ya.
Ha.
Bu kırmızı ışık şunu döndürdüğünde bir yerde sönüyor. O sönen yeri bulup orada düzelteceğiz.
Bende hiç sönmüyor ki arkadaşlar.
Aynen.
Sizde de bir sorun olabilir mi?
Heh, düzelttik.
Neyi?
Wow, düzelttik diğerleri.
Yaptın mı sen görevi?
Diğerlerini yaptı.
Nasıl yaptı?
Diğer insanlar.
Biz nasıl yaptık o zaman?
Biz yapmadık ama diğer oyun şu an yanımızda oynayan insanlar.
Tamam. Bizim görevimizi onlar nasıl yaptı peki?
Ama o görev değil. O imposterın verdiği bir sabotaj.
He. Tamam arkadaşlar, biz buradan en basit görevimizi yaparız. O ile O, X ile X, yıldızla yıldız. Dedim yapamadım. Heh.
Abla elektriği kapattılar.
Oo, benim yanımda kim vardı ki? <gasps> Bıçakladı.
Kim?
Kahverengi. <gasps> Gitti, bıçakladı beni. Brown yaz, brown.
Nasıl oluyordu?
Bekle. Arkadaşlar ben şu an Yusuf'un telefonundan yapacağım.
Arkadaşlar ben İngilizce bilmiyorum.
Biliyor da küçük olduğu için daha öğreniyor.
Söyle.
Tamam, brown yazdım arkadaşlar. Bazıları Liam falan diyor ama Liam değil. Benim öldüğümde yanıma direkten şey geldi. Siyah geldi. O yüzden herkes siyah verecek. Brown yazmamışsın Yusuf.
Yok ya.
O yazmış. Bir daha yaz.
B R O
Hayır. Oo, kahverengi güzel. Herkes kahverengi vermiş. Hani siyah diyorlardı. Bir de imposter çıkmıyormuş dedim.
G
Çıktı tabii ki de.
Bir impostor kaldı.
Bum. Bam, bam, bam.
Impostor oyun başlar başlamaz kapatmak değil.
Şimdi ben şuradan bir adamlara bir bakacağım. Ben mordan şüpheleniyorum. Moru takip ediyorum.
O beni izle.
Sen değilsin değil mi? Bana bak.
Ben değilim.
Eğer ışığı kapatırsa mordur.
Yeminle ben değilim. O ben crewmate'im.
Bu ikisinden birisi ise birisini bıçaklarıma bıçaklamıyor.
Bu yeminle ben değilim.
Bence mor değil ya. Bence ya pembe.
Bak bu elektrik.
Biri kapıyı kapadı. Kesin pembe veya mor. Birbirlerini öldürecekler çünkü kesin. Ama öldürmüyorlar arkadaşlar. Bence yeşil o zaman.
Ama şey elektriğe bakar mısın?
Bakıyorum.
Beni gördün mü?
Evet.
Beni izle.
Ne yapacağım? <gasps> Mor kesildi. Kesin pembe o zaman. Çünkü pembeyle geçiyordu sanki.
Ama dur. Pink nasıl yazıyordu?
Bilmiyorum ama belki değildir.
P-R-I-K.
Siyah sanırım. Yeşil değil arkadaşlar.
Black. Black. He.
Siyah ver.
Ama bildiğim şekilde yazacağım.
Birileri de pink diyor. Anlamadım valla. Tamam, pink'e ver bir bakalım. Ama siyah sanki, siyah. Siyah ver çabuk. Süre bitiyor. Siyah.
Pink'e verdim ben tam Pink'e ver diye.
Ha. Neyse arkadaşlar, tamam, sorun yok, bir şey olmaz. Herkes pink'e vermiş zaten.
Pink gibi.
Siyah da pink'e vermiş. Hadi be, pink olsun. Hadi. Was an imposter.
Arkadaşlar crewmate o.
Play again, play again.
Tamam dedim ama.
Ben de. Start bende mi?
Bak public'e aldım.
Evet, bende. Pop işte zaten. Arkadaşlar şu anda 5 kişiyiz. Adamlar gelir diye düşünüyorum ben. Bazen gelmiyor. Az önce yeni açtık. Kimse gelmemişti de sonralardan geldiler adamlar.
Adamlar zaten.
Bu arada bir kostümümüzü biz değiştirelim.
Arkadaşlar ben yine inek öğrendim.
<laughs>
Arkadaşlar ben bence ne olayım söyleyeyim mi? Asker olayım. Arkadaşlar asker olayım.
Ben şu an ne olsak ki arkadaşlar bilemedim. Ben tatilciyim. Denizden çıktım. Gözlüğümü kafama taktım. Oh, keyfim yerinde yatıyorum.
Ama ben de şeyim asker.
Bakayım sen nasılsın? Yo, bence sen tam asker değilsin.
Asker şapka.
Kırmızı olursan asker olursun.
Ama bence askerim.
Kırmızı yap, kırmızı.
Evet asker.
Başlatsam mı? Başlatma. Aha, adam geldi, güzel. Oo, bir tane daha geldi, çok iyi.
Aa geliyor.
Hadi be, bir tane daha gel.
Aa adam patlayacak birazdan.
Oo, bir tane daha.
Yanlarında.
Tamam. 7 kişiyiz arkadaşlar. Aha, 8 olduk. Çok iyi.
Oha.
6'ya düştük. Ne ara aldı? Az önce 8'dik. What?
İki kişi çıktı.
Üf ya. Start dedim. Üf. Keşke 8 olunca deseydik. Adamlar çıktı gitti yani. Ya ya Rabbi yine mi ya? Yine mi? Yine mi? Yine kaçıyoruz sizinle. Dın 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 dın. Arkadaşlar şunları böyle öğrenmek gerekiyor, biliyorsunuzdur zaten. Aa, olmadı ya, başa döndü. Ha, başa dönmemiş, güzel. Tamam, bu görevimizi bitirdik. Şimdi diğer admin ve navigasyona gideceğiz. Admin, geldik admin'e. Tamam. Ay burası navigasyon, ne admin? Aa, saçmalıyorum ben. Dın, da, da. Shield'de görevimiz yok. <gasps> Sabotaj açtı.
Ama koş koş ne yaptığını koş.
Go go go. Koşuyorum. Aslında ne yapacağım biliyor musun? Sabotaj açıp kapıları kapatacaksın.
Bu şurada bir tane ölü gördüm.
<gasps> Hadi hadi 7 7. Ben oraya yaptım. Ya yapamamışım. Nasıl bu görev? <gasps> Yusuf'muş.
Allah, o yeşili de ben Play again dedim.
Play again desene. Gelmedin ama ha geldin. Ya ya Rabbi Yusuf ya bir git.
Ama o yeşili ben öldürdüm.
Azıcık şüphelendim de. Ne bileyim yani ben de.
Bak yine imposter olursam hiç şüphelenmeyeceksin. Yine.
Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada hiç kimse gelmiyor ama gelin artık. Ama yani şimdi
Gel gel gelin. Gel gel gelin. Gel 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 gel.
gelin damat, gelin damat. Hadi gelin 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 damat.
Gel gel gelin. Gel gel gelin.
Güzel.
Gel gel gelin gelin gelin.
Tamam, ses ses. Gloom geldi. Gloom, gloom, gloom.
Baba ben maviden indim. Ama bence sen ne olsun bilmiyorum. Sen bence ne olsun? Ama bence sen ninja ol. Mahallenin ninjası.
Hayır.
Ninja.
Ben tatilciyim. Tatilden çıktım. Güneş gözlüğü mü, deniz gözlüğü mü? Güneş gözlüğü. Güneş gözlüğü aldım. Yusuf bu arada ben çıkıyorum. Başka sensiz birisine gireceğim, tamam mı?
Neden?
Çünkü kimse gelmiyor. Şöyle Berat adlı bir yere girdim. Almadı. Startlamışlar.
Ama beraber Girmedik mi şuraya?
Ama almıyorlar ki adamlar. Gelmiyorlar. Gelmiyorlar da almıyorlar. Aha biri beni aldı. Gel. Gel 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 gel. Ama. B D Q P B F B D Q P B F.
D, Q, P, B, F.
Hadi. Girdin mi?
Girmedi.
Giremiyor mu? Bir dakika arkadaşlar. Ah, girdin. Girdin mi? Gir gir gir. Girmiş ol.
Girdim.
Oo, yaşasın. Yaşasın.
Son anda.
Şu anda ne olacağım bakıyoruz.
Aynen.
Ya Rabbi.
Ya kırılmayın.
Zaten git ya. Öf.
Hemen arkadaşlar burada bir görev varmış.
Adam hileli oynuyor.
Şu saat gibi.
Benim de var.
Kazandığımız görev paylaşımında.
Benim de görev var. Aha sarı öldü.
Ana sarı öldü.
Arkadaşlar görev yaptı.
Yakız
Bence beyaz. Çok pis beyaz.
Ama bana Yağız geldi. Yağız gibi geldi.
Ya kız yani ya.
Yağız'a vereceğim ben.
Bilmiyorum ki ya.
Ben Yağız gibi geldim.
Valla ben buradan çıkacağım. Nasıl imposter'da olmadık.
Ben de mi çıkayım?
Yani oynamak istiyorsan dur. Ben başkasına gireceğim çünkü. Girdim. Ver. 1 1 1 anam 1.
Ama imposter bu arada ben de.
Ne?
<laughs>
L G L U G A B F. Çabuk çabuk. 9 9 9. 10'da 10 mu? Aha. Girmiyor. Luga B F değil mi? Girmiyor.
Lütfen çıkın.
Dur. Luga B F. Luga B F. Haydara hayda. Hayda.
Ama boşaldığı an bas. Dur, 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 dur.
Allah Allah. Arkadaşlar almıyor Yusuf'u.
Arkadaş. Ama
Luga B F. Hadi be biri çıksın. Çıktı. Çıktı. Aa!
Arkadaşlar aldım.
Girdi. Girdi. Girdi.
Girdim.
Hani giremedin?
Olur.
Giriyor musun?
Benim ekranım kırmızı. Girme.
Luga B.
İnternet çekmiyor abi. Ay.
Bir dakika.
Hayır, hayır.
Luga B F.
Arkadaşlar çok stresli.
Ya girmiyor.
Hayır, hayır, başlatma.
Luga B F.
Arkadaşlar ama başlıyor ya.
Giremiyor Yusuf. Aha! Bum.
Arkadaşlar girdim. Son anda girdim.
Çok güzel, çok güzel. Evet, bu arada ben tatilciyim, haberiniz olsun. Tekrardan
Arkadaşlar ben de yine askerim.
mor tatilci. Evet, bir adam daha geldi. Hadi başlat, başlat, başlat.
Arkadaşlar hadi başlatsın.
Haydi bismillah.
Başlat Konami.
Başlat Konami'yi, başlat Konami'yi, başlat. Bir adamın adı Mabite. Mabite, Mabite.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve kanala like atmayı unutmayın.
Mabite adam. Aynen. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım bu nedir? Bu ne?
Ana adminde görev varmış.
Elektrikte 4 görev. Elektrikte 4 görev. Elektrikte 4 görev. Git git git. Admin'e de git.
Ana benim de elektrikte görev varmış.
Admin'e. Admin'de tabii ki de görev oluyor. Her maç illa kesintisiz admin'e gidiyorum. Bu arada bunu ortaya çekip fıtlat. Aa, olmadı. Bence kesin turuncu beni öldürecekti. Galiba vente girecekti ama belki de girmez yani, bilmiyorum. Ama turuncu olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir saniye.
Adam kapı çaldı.
Geldim arkadaşlar. Oo, beni öldürmemişler. Hadi sabotajı durdurun. <gasps> Seni mi öldürdü?
Hayır. Birisi öldü. Milletin içinde birisi öldürdü birisini ama göremedim. Milletin içinde birisi birisini öldürdü.
<gasps>
Milletin içinde.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım kim? Yani Blue birileri Yusuf mu? Yusuf demişler. No.
Ama ben değilim.
Hayır vallahi ben değilim.
Ama kırmızı bence zaten.
Bence de red. Yusuf.
Ama benmiş. Ama bakalım ben miymişim?
Sen miydin?
Hayır.
Neyse arkadaşlar, Yusuf gittiği için bir anlamı kalmadı diye düşünüyorum. Bu video bu kadardı. Başka videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.